Merhaba, Tatlı Tuzlu Ekşi Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle közlenmiş kırmızı biber çorbası yapmak istiyorum. Sizler de sofralarınızda değişik tatlara ve değişik çorbalara yer vermek istiyorsanız mutlaka közlenmiş kırmızı biber çorbasını denemelisiniz. O zaman malzemelerini saymaya geçiyorum. Bunun için bize ilk gerekli olan 3 tane kırmızı biber, bir diş sarımsak, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1,5 yemek kaşığı tereyağı, 1,5 yemek kaşığı un gerekiyor ve 1 çay bardağı süt ya da sıvı krema gerekiyor. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Bu kadar az malzemeyle çok lezzetli bir çorba yapacağız. Yapım aşamalarına geçelim o zaman. Öncelikle işe kırmızı biberlerimizi közlemekle başlıyoruz. İstediğiniz yerde közleyebilirsiniz. Sizin tercihinize bağlı. İsterseniz fırında, isterseniz ocağınızın üzerinde közleyebilirsiniz. Benim ocağım müsait olmadığı için fırında közlüyorum. Son derecesini açıp közleninceye kadar bekletiyorum ve daha sonra kabuklarını soyup devam edeceğiz. Közlemiş olduğumuz kırmızı biberleri kabuklarını soyduk ve doğradık. Şimdi pişirme aşamasına geçebiliriz. 1,5 yemek kaşığı unumuz vardı. Tencereye aldım. Unumuzun rengi değişinceye kadar, kokusu çıkıncaya kadar kavuruyoruz. Unumuz iyice kavruldu, kokusu çıktı. Bu aşamada tereyağımızı ekliyoruz. Salçamızı ekliyoruz. Bu aşamada ocağımızın altını iyice kısalım. Yoksa yanabilir. Biberlerimizi ekliyoruz. Biraz karıyoruz. Bir diş sarımsağımız vardı. Onu ekliyoruz. Yaklaşık 6 bardak kadar suyum var. Onu ekliyorum. Baharatlarını ekliyoruz. İstediğiniz baharatları seçebilirsiniz. Ben karabiber, kırmızı biber ve birazcık da fesleğen koymak istiyorum ve yeteri kadar tuz ekliyorum. Kaynayan çorbamızın içine sütümüzü ekliyoruz ve çorbamızı blenderdan geçiriyoruz.
Közlenmiş kırmızı biber çorbamızı yaptık. Sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Kıvamı bu şekilde. Çok güzel bir kıvamı oldu. Sizler de değişik lezzetleri seviyorsanız bu çorbayı mutlaka denemelisiniz. Eminim beğeneceksiniz. Çorbanızı istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İsterseniz böyle tüketin, isterseniz üzerine birazcık peynir koyabilirsiniz. Çok güzel yakıştığını düşünüyorum. Ve fesleğen koyabilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize ve göz zevkinize bağlı. İster süslersiniz, ister olduğu gibi tüketirsiniz. Ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım çorbamı beğenmişsinizdir. İçine gereken malzemeleri videonun altına mutlaka yazacağım. Yaptığım yemekleri ve kanalımı beğeniyorsanız mutlaka abone olmanızı rica ediyorum. Ve yaptığım yemekleri herkesten önce haberdar olmak istiyorsanız zil sesini lütfen açınız. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.